Lan! Adam gibi çalış. Lan it! Seni buraya taşla oynadım mı çağırdım? Çalış.
Dadaloğlum der nedip netmeli. Sözlerimi birer birer tutmalı. Mirasçı olan malı netmeli. Üç beş olan olmadıktan geru.
Lan amına kodumun deli soykası. Git. İkide bir buraya gelme lan. İt. Getir lan ayakkabımı. Kör gözünü sikeyim he mi? Bir ayakkabıyı bulamıyorum.
Çare gelmez ağlamaktan.
Yok amına.
Hayrola abi, bir olay mı var?
Ya manyak.
Kanka soruyu çözemedim, baksana. Aşağıdakilerden hangisinin bölünebilme özelliği yoktur? A.
Vatan.
Kimmiş? Nerede kaldı bu havadis?
Şimdi gelir, eli kulağındadır.
Müjdeler olsun kraliçem. Bütün Maya kadınları hepsi tutuklandı.
Ay.
Allah'ım çıldıracağım. Lan niye açılmıyor bu ya? Hard diski yerinden söktüler, söktük çıkarttık, taktık yine açılmıyor. Ya ananı sikeyim senin oğlum. Ben olmayacağım böyle. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu sen böyle olmayacaksın. Senin ananı sikmek lazım.
Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun ne?
Salak salak hareketler yapmayın.
Edemezsin. Ben sana
Ne olursa sen nereye getirdin hani pano?
Panoyu ben buraya kendim çaktım.
Ulan hani sen?
Bak kendim buraya çaktım.
Ulan hani kablo?
Kime, niye gelip söylemiyorsun kaçak elektrik kullanıyorsun?
Ulan oğlum ben evimde yok.
Oğlum de ben burada pano vurdum. Hani pano? Pano
Ne pano? Sen pano çalmış götürmüşsün.
Kim çalmış? Bak geri getirdim buraya vurdum.
Sen geri getir nereye götürdün?
İnan kabloyu kablo.
Nereye?
Abi sen oğlum değil, ben senin oğlun değilim.
Ulan oğlum sen kime teslim ettin? Ya sen kime teslim?
Ben senin oğlun değilim. Ben Koroda'da ben çalışan memurum memur.
Ya sen kime teslim ettin? Ya sen memur olmazsan memur olmazsan ne bu olursa ol.
Memur küfür edemezsin. Edemezsin. Ben sana
Ne olursa sen nereye getirdin hani pano?
Panoyu ben buraya kendim çaktım.
Ulan hani sen?
Bak kendim buraya çaktım.
Ulan hani kablo?
Kime, niye gelip söylemiyorsun kaçak elektrik kullanıyorsun?
Ulan oğlum ben evimde yoktu.
Oğlum değil.
Sen kime teslim ettin?
Heh. Bak
Aslanlar gidiyor aslanlar. Ay amına koyayım yapacağın işin senin pezevenk.
Çekme çekme ağlama. Tamam oğlum. Tamam oğlum. Tamam. Tamam oğlum. Hatta Allah Mehmet. Dur ya kafa mafa atıyor bir tarafıma geliyor ya. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Tamam. Tamam.
Sinirlendirme hayvanı, sinirlendirme.
E ya kendisi yapıyor o.
Ya
Ya neresin sen dur. Tamam oğlum tamam.
Allah'ım o ses böyle ses çıkarıyor ya. Orada onu sinirlendiriyorsun. Boynuzunu tutma, boynuzunu tutma.
Ben bir tarafıma kafası gelirse var ya. Öldürür beni ya. Tamam güzel oğlum. Tamam benim güzel oğlum. Tamam. Tamam. Tamam benim güzel oğlum. Tamam güzel oğlum. Tamam. Ya Ato Allah Mehmet için dur ya.
Ne yapmışım oğlum? Sen hayvanı kızdırma.
Ato Kur'an-ı Kerim sen insanı
Sen hayvanı kızdırma, ben sana başka bir şey. O da benim için değil valla, senin için. Kafasını mafasını sana geçirir meçirir.
İşim yok uğraşayım ya hayvanlar. Bir geleydiler bizimle. Biri geleydi ma ben anlayayım hayvandan.
Sanki ben çok anlıyorum. Ne yapayım oğlum?
Dur, dur oğlum dur. Dur.
Zeko Allah'ıma kızdı ha. Kur'an'ıma kızdı.
Dur yavaşla yavaş. Ya bak üstümüze doğru geliyor bir tarafıma. Kafa vurursa ben... Ato.
Kızdırma kızdırma, bir şey olmaz.
Tamam oğlum tamam benim oğlum.
Dur ya. Tuş gibi saat ya.
Allah'ıma, Allah'ıma kızı.
Tamam. E daha hadi Atacan. Yavaş Ato yavaş. Şşş. Dur oğlum dur. Dur oğlum dur. Dur babuş dur. Şşş, tamam oğlum tamam tamam. Tamam oğlum tamam. Atacan ya yama kafa atıyor ha.
Tamam ben ne yapmışım?
Dur ne çekiyorsun Allah'a?
Neyi çekmişim ya?
Ya dur kameranı çekiyorsun insanı rezil ediyor ya.
Ya ne saçmalıyorsun ya?
Dur hele. Atacan. Dur dur. Ya Atacan imanımı da bezedip tanının dışıkıyor. Tamam oğlum tamam tamam tamam. Tamam ya kafa atıyor Ato. Ya sana Allah'ın baha.
Dur estağfurullah.
Dur ya. Tövbe yarabbim.
Sinirlendirme bir şey yapmaz oğlum. Sinirlendirirsen ben ne yapayım? Ben de sen.
Ya kafasını sallıyor Ato dur arabayı durdur ya. Bak hele bak.